Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl marşı, yüzüncü yıl için yazdığım marşı size okuyacağım ve ardından da sizlere bir sürpriz bekleyecek. Yüzüncü yıl marşı. Ha, yüksekliğin de en yükseğinde Mustafa Kemal Atatürk duruyor, onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim yani. Öyle yani e, birçok birçok konuşmamda söylerim. Büyük komutanlar var insanlık tarihinde bizde de. Büyük düşünürler var insanlık tarihinde de bizde de. Büyük devlet adamları var insanlık tarihinde de bizde de. Ama hem büyük bir asker, hem büyük bir devlet korucu, kurucu, hem büyük bir aydın çok az. İşte Mustafa Kemal Atatürk abi. Yüzüncü yıl marşı. Göklere yükselince bağımsızlık bayrağı, doluyor içimize bir yaşama sevinci. Sevgili Cumhuriyet, atanın armağanı, canımız pahasına koruyacağız seni. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça. Geceler boyu süren bir uzun karanlıktan başardık çıkarmayı aydınlık bir şafağı. Halkın ekmeği gibi kutlu ve kutsal olan bu aydınlık sabahın Cumhuriyet'tir adı. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça. Cumhuriyet herkesin kardeşliği demektir. Silinsin yüreklerden kin, kuşku ve düşmanlık. Kendi yazgımız şimdi kendi elimizdedir. Yeryüzü bütünüyle vatanımızdır artık. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça. Bilinç ve sevgi olsun hedefi insanlığın. Parlasın özgürlüğün ışığı alnımızda. Doğum sancılarında her yeni çağdaşlığın yaşasın Cumhuriyet, yaşasın kuşaklarca. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça.
Hemen yolluyoruz efendim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için sözlerini Ataol Behramoğlu'nun yazdığı Erhan Doğan tarafından bestelenen marşı ilk kez hep birlikte izliyoruz ve dinliyoruz.
Göklere yükselince bağımsızlık bayrağı doluyor içimize bir yaşama sevinci. Sevgili Cumhuriyet, atanın armağanı, canımız pahasına koruyacağız seni. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl Da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça, yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Geceler boyu süren bir uzun karanlıktan başardık çıkarmayı, aydınlık bir şafağı, halkın ekmeği gibi kutlu ve kutsal olan bu aydınlık sabahı Cumhuriyettir adı. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça, yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Cumhuriyet herkesin kardeşliği demektir. Silinsin yüreklerden kin, kuşku ve düşmanlık. Kendi yazgımız şimdi kendi elimizdedir. Yeryüzü bütünüyle vatanımızdır artık. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça, yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça, yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça, yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça.
Ataol Behramoğlu.